Merhaba arkadaşlar. Daha önce hatırlarsanız ComfyUI'da Face Detailer adında bir eklentiyi tanıtmıştım. Ve yine hatırlarsanız bu eklentinin çalışabilmesi için çeşitli paketler kurmuştuk. Telaffuzu zor olsa da Ultralytics adında bir paket kurmuştuk. ComfyUI'da Face Detailer'a yeniden göz attığım zaman bu paketin artık olmadığını gördüm. Bunun sebebini araştırdığım zaman ComfyUI'ın resmi blogunda da bir yazıya rastladım. Bu yazı altı Aralık iki bin yirmi dört yılında paylaşılmış. Şöyle bir başlığa bakalım. Ultralytics kripto madencisi durumu hakkında ComfyUI açıklaması. Burada kimler etkilenmiştir? Şurayı da bir çevirelim. Mac ve Linux'ta Ultralytics pip paketinin sekiz üç kırk bir ve sekiz üç kırk iki sürümlerini yükleyen kişiler etkilenmiş. Windows etkilenmemiştir. Eğer bu pakete sahipseniz bir kripto madencisi tarafından saldırıya uğramış olabilirsiniz. Aslında saldırı normal kullanıcıları değil sunuculara hedef almış. Burada ne yaptığına şöyle bir bakalım. Ele geçirilen Ultralytics Mac ve Linux'ta T M P Ultralytics Runner dosyasına bir ikili dosya kripto madencisi indirir ve bunu çalıştırır. Peki Linux ve Mac kullanıyorsanız bu dosyadan nasıl kurtulabilirsiniz? T M P Ultralytics Runner işlemini sonlandırın, dosyayı silin ve Ultralytics paketinin ele geçirilmiş tüm sürümlerini kaldırdığınızdan emin olun. Bu saldırının karmaşıklığının düşük olması muhtemelen kurtulmak için yapmanız gereken tek şeyin bu olduğuna inanmama neden oldu. Ancak bu konuda bana alıntı yapmayın demiş. Burada nasıl bir yanıt verdiklerini de anlatmış. ComfyUI yöneticisi paketin tehlikeye atılmış bir sürümüne sahipse kullanıcıyı işaretlemek ve uyarmak için güncelledi. Ayrıca Ultralytics sürümünü otomatik olarak güvenli olduğu onaylanmış olan sekiz üç kırka sabitleyecektir. İlerleyen zamanlarda da bu tip saldırılar için gerekli önlemlerini alacaklarını yazmışlar. Ben de zamanında bu dersi hazırladığım için böyle bir uyarıyı sizinle paylaşmak istedim. Eğer Linux ve Mac kullanıyorsanız ve ComfyUI'yi da uzun süredir güncellemediyseniz burada yazılan önlemleri uygulamanızı tavsiye ederim. Sonraki ComfyUI videolarında görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.